Bir sabah bir kadın uyanıyor ve saçında sadece 3 tel saç olduğunu görüyor. Diyor ki tamam, bugün saçlarımı örerim ve bunu gerçekleştiriyor, mutlu bir gün geçiriyor. Ertesi gün uyandığında saçında 2 tel saç olduğunu görüyor ve diyor ki tamam, bugün saçımı ortadan ikiye ayırırım ve bunu gerçekleştiriyor, mutlu bir gün geçiriyor. Ertesi günü uyandığında ise bir tane saç teli olduğunu görüyor. Diyor ki wow, tamam, bugün saçımı at kuyruğu yaparım ve bunu gerçekleştiriyor, mutlu bir gün geçiriyor. Ertesi gün uyandığında ise saçında bir tane bile saç teli kalmadığını görüyor ve şunu söylüyor. Wow, bugün saçımı yapmak için zaman harcamama gerek yok ve bunu gerçekleştiriyor, mutlu bir gün geçiriyor. İşte aslında hayatımız da böyledir. Hayatımızda birçok fırtına, birçok olumsuzluk yaşanabilir. Ama bakış açımızı düzenlediğimiz zaman, bakış açımızı değiştirdiğimiz zaman hayatımız mutluluğa ya da mutsuzluğa evrilir. İşte bugün aslında bunu sormak istiyorum size. Bugün en çok hangi konuyu düşündün ve hangi konu senin hayatının bir parçası haline geldi? Ve şimdi bunu yorumlara yaz ve seninle birlikte tüm bunları aşmak için nasıl aşabileceğimizi hep beraber konuşalım. Farkındalıkla kocaman sevgiler.